Kıymetli dostlar, birçok kaynakta gördüğüm bu meselenin Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, sahabeye ya da tabiine ait olup olmadığı şüpheli olan çok önemli bir meseleyi, bir sözü sizinle paylaşmak istiyorum. Orada deniliyor ki, يَقُومُ الْعَالَمُ عَلَى عُمُدٍ أَرْبَعَةٍ. Alem ve insanlık dört ana esas ve kural üzerinde ayakta durur. Hikmetül ulema, alimlerin hikmeti ve hakimiyeti. Yani alimlerin şartlar ne olursa olsun doğru konuşması, haktan, hakikatten yana taraf olması ve bu, bu uğurda gerekirse canlarını bile vermeleri. Ve adlul uzama, yücelerin azamet sahibi, adaleti sağlayan insanların adaleti ile ayakta durur. Ve salavatul etkiya, ve muttaki insanların namazları, münacatları ve hakka yönelişleri dualarıyla ayakta durur. Ve şecaatü şücaa, cesaretli yiğit insanların cesaretlerini göstermeleri gereken yerde cesaretlerini ortaya koymaları ile alem ayakta durur. Bunlardan biri ya da birkaçı ya da tamamen hepsinin eksik olduğu bir yerde, orada medeniyetten, insanlıktan ve insanlığın ayakta durmasından söz edilemez. Alimin hikmetini kaybettiği, zulme taraftar olduğu, adaleti sağlayacak olan yücelerin ve azametlilerin haktan, hakikatten değil de güçten yana oldukları ve muttakilerin dualarının ve namazlarının hak katında kabule karin olmadığı ve cesaretli olmaları gerekenlerin de bu meselede o yiğitlerin artık cesaretlerini kaybettiği bir yerde elbette medeniyet ve hikmetten ve insanlık onurundan bahsedilemez. Allah'a emanet olun kıymetli kardeşlerim.